Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte hızlıca Mo.co'ya nasıl kaydolacağınızı göstereceğim. Ama öncesinde biraz da Mo.co'yu tanıtmak istiyorum. Hızlıca gelin Mo.co'ya geçelim. Şimdi Mo.co'ya geçtim. Evet, geçtim ama biraz ses fazla olduğu için hemen kapatmak zorunda kaldım. Hızlıca size oyunu tanıtayım. Şimdi böyle biraz sıkıntılar yaşıyor oyunda erken kayıt noktasında olduğu için. Böyle eşyalarımız oluyor. Bunları kullanabiliyoruz. Bineğimiz, pasif güçlerimiz bulunuyor. Bunlardan ayrı olarak da böyle eşya setlerimiz falan var. Eşyaları falan deneyebiliyoruz. Ama bunları sonra girelim. Bahçeye hızlıca giriyorum. Bahçede böyle istediğimiz gibi oyunun başlarında böyle şey yok. Birileriyle vs atmak falan veya başka kişilerle oynamak yok. Ama aman biraz böyle evet bağlantı sıkıntıları yaşıyoruz. Şimdi burada aynı şekilde böyle <laughs> bağlantı kesildi, haydi gireyim. Neyse, anladınız ne demek istediğimi. Hızlıca buradan istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Böyle güzel bir yer. Şimdi size nasıl kayıt olacağınızı anlatıyorum. Şimdi öncelikle Chrome'a girmeniz gerekiyor. İsterseniz Google'a da girebilirsiniz. Bunda hiçbir şekilde bir şey yok. Gerekçe yok. Buraya mo.co.tr şu gördüğünüz siteye giriyoruz. Bu siteden özel davetli, yalnızca davetli diyor. Çok kısa bir şekilde davet yapıyoruz. Buradan aşağı indiğimizde direkt avcı formunu buluyoruz. Mo.co uygulaması zaten bize yüklü ama bu öncelikle Mo.co uygulamasını yükleyin ve Mo.co uygulamasını girdikten sonra size böyle giriş kodunu kullanın demesini bekleyin. Giriş kodunu kullanın dedikten sonra buraya gelin. Canavar avı odaklı startup işlerine katılmak seni ne kadar heyecanlandırıyor. En son çekim belli olmaz. Şimdi başvura tıklıyoruz ve isterseniz buradan da okutabilirsiniz. Uğraşmak istemiyorum <laughs> diyorsanız. Çünkü ben yani mesela üşeniyorsanız biriniz okusun. İyi izleyin. Neyse, başvuru olarak da şimdi katıl diyebiliyorsunuz buradan. Buradan katılarak hiç uğraşmadan yapabiliyorsunuz. Öyle işte arkadaşlar. Bu kadar. Oyunu biraz daha göstermek istiyorum size tabi.
Sonra tekrardan girdim. Oyun bence eğlenceli. Ama biraz da böyle bir MMORPG olduğu için sabır isteyen biraz bir oyun. Bende biraz o yok. <laughs> Neyse, size bir oyunu göstereyim. İlk arenadan göstereceğim bu arada. Aktif bir etkinliği varmış. Hemen ona gidelim. 35 kişi toplanmış. Yok artık. Bana niye gelmedi şimdi? Ayıp değil mi? Mü. <laughs> Aman aman. Ama ben yetişemeden bitiyor ki, bu ne ya? Heh. Heh. Şimdi bu biraz hasatçısı. İyi. Hiç ben yetişemeden yok ediyorsunuz oğlum. Bu nasıl iş? Neyse, herkesten farklı olarak bir şey göstereceğim şimdi size. Hızlı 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 hızlı. Öl, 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 öl. Evet. Ana şuradakine hemen gideyim. <laughs> Yetiştim. Bir iki tane vurayım, en azından bana da gelsin. Tamam, görevi tamamladık. Şimdi başka şeyler göstereyim size. Rastgele bir mabet dansçısını falan kurtarayım. Burada bir mabet dansçısı var arkadaşlar. Mabet dansçısının etrafındaki şeyleri, drogları temizledikten sonra bu mabet dansçısını kurtarabiliyoruz rahatça. Sonra bunun üstüne gelen şeyleri de, oh mis gibi burada bir şey varmış, bu arada düşürmüşüm. Düşürmüşüm derken almamışım. Neyse. Böyle işte mabet dansçılarını falan kurtarıyorsunuz. Mobları öldürüyorsunuz. Etkinlikleri yapıyorsunuz. Veya size verilen görevleri tamamlıyorsunuz. Ama ben burada sadece size göstermek için girdim. Oyun bu kadardı. Eğer başka bir isteğiniz olursa bana haber etmeniz yeter. Ben size onun için araştırır, bulur ve gösteririm. Görüşmek üzere. Bay bay. Burada benim de civcivcik. Yani bir kalp atarsanız sevinir.